Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mahir. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar bu, gör bu görmüş olduğunuz Box P V P sunucusunu tanıtacağım arkadaşlar. Şu an aslında insanlar girebilir ama ben şu an yani sadece yetkililer girebilir hala aldım. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi burada Doktor Strange, burada Pikachu, burada Pizza, burada Wither, burada Kiraz, burada Batman, burada Freddy, burada Mario, burada da Redstone var arkadaşlar. Şimdi ilk ilk olarak arkadaşlar marketten başlayalım şöyle arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi takas bölgesi yazıyor. Hop içeri girdiğimizde bunlar boş tabi arkadaşlar. Buradan başlayalım. Set bir. Burada para burada para alacaksınız. Burada koruma bir set bir, yani set birlerinizi alacaksınız. Bunlar koruma bir. Sonra set ikide bunları hepsiyle buraya geniş, genişleteceksiniz ve burada büyük para istiyor. Burada burada para istiyor. Burada süper paralarla set ikilerle set üç alıyorsunuz. Set dörtlerle ultra pa, ult, ultra pa, paralarla set, set üçü birleştirip set dört alıyorsunuz. Burada set beş ile de mega paraları birleştirerek set beş alıyorsunuz arkadaşlar. Para takası var burada arkadaşlar. <coughs> Birazcık hastayım. Neyse arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada para takası var. Burada P V P takas var arkadaşlar. Burada yeşil kalkan falan. Şöyle. Yeşil kalkanın da gördüğünüz gibi kırılmazlık gücü var. Sonra buradan havai fişek. Burada yemek takasımız var. Şimdi arkadaşlar hemen Doktor Strange'e geçelim arkadaşlar. Burada Doktor Strange parası var. Durun. Gördüğünüz gibi burada Doktor Strange parasını böyle alıyorsunuz. Geliyorsunuz buradan set beş ile bunu birleştiriyorsunuz. Şimdi Doktor set oluyor. Sonra arkadaşlar Pikachu'ya geliyorsunuz. Şöyle hemen bir gireyim. Burada yine Pikachu parası falan var arkadaşlar. Sonra buraya geliyorsunuz da Doktor sette Pikachu'yu birleştiriyorsunuz arkadaşlar. Ki daha iyi setler olsun. Sonra arkadaşlar buradaki pizzaya geliyorsunuz. Buradan hemen pizza parasını da kırıp buradan sürekli alıyorsunuz. Sonra buradan Pikachu'yla <coughs> pizza seti birleştiriyorsunuz ve pizza, Pikachu'yla pizza parasını birleştiriyorsunuz ve pizza set oluyor.
Sonra Wither'a geçelim. Wither'da yine Wither parasını alıyorsunuz. Sonra gördüğünüz gibi buradan kiraz setler istiyor. Kiraz setler için ne istiyormuş hemen bakalım. Çünkü buranın sıralamasını kurucumuz Right Bro yaptı. Hop baktık. Bunun için de Batman set istiyormuş. Batman set için ne istiyor? Ona da bakalım. Onun için de Freddy set istiyor. O zaman sonra da Mario, sonra da Redstone'dan devam ediyorsunuz herhalde arkadaşlar. Hani hemen buraya giriyoruz. Aynı anda pizza setlerle Redstone'ları alıyorsunuz. Sonra arkadaşlar bu Mario'ya geliyorsunuz. Mario'larla da Redstone seti alıyorsunuz arkadaşlar. Sonra Freddy alıyorsunuz arkadaşlar. Yine Freddy set. Var, hepsinin korumasını falan göstermeye çalışıyorum. Şöyle Freddy, Freddy. Siz dur, duraklatıp bakarsınız. Da, be, sonra Batman'dan da Freddy ile birleştiriyorsunuz arkadaşlar. Yine şöyle Batman ve Freddy birleştiriyorsunuz arkadaşlar. Bu arada neredeyse bütün bu bütün bu build'leri ben yaptım. <laughs> Haberiniz olsun. Yani ben de bir builder'ım. Şöyle kırmızı terakotalarla da buradan kiraz seti alıyorsunuz. Sonracığıma son olarak da en güçlü set arkadaşlar Wither set. Gördüğünüz gibi koruma elli ve Wither set keskinlik yirmi üç arkadaşlar. Tabi eventlerimiz de olacak. Eventlerde bundan birkaç tane vereceğiz. Mesela ben event başlattım. Şu, siz böyle en ortaya giriyorsunuz. P V P serbest. Mesela ben buradan pizza seti aldım. Hatta şöyle bir alayım. Bir tane. Şunları bir taneyle de şöyle siz aşağıda beklerken, siz şurada beklerken ben bir anda böyle buraya atacağım. Sonra insanlar buraya koşup bunu almaya çalışacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi pizza set. Tabii ki de ben bunu eventlerde vermem de. Ve sadece bir kişinin de sahip olacağı Wither set var. Yani eventlerde sadece bir eventler iki eventte bir Wither set vereceğiz arkadaşlar. Onun için yani şansınızı iyi tutun arkadaşlar. Sonra burada gördüğünüz gibi fener var. Böyle kırıyorsunuz. Yenisi, yenisi geliyor. Kırıyorsunuz. Yenisi geliyor. Böyle bir yer arkadaşlar. Hemen şöyle Burada fenerlerimiz var arkadaşlar. Şöyle ult ult yani bir tane feneri on altı, iki tane feneri otuz iki, üç tane feneri kırk sekiz ve son olarak dört tane feneri de ultra paradan altmış dört tane veriyor. Sonra buradaki arılar niye var diye sorarsanız, mesela ben buradan geldim böyle aşağı atladım. Hop, bunların altında slime var böyle. Eğer aşağı böyle eğlenceli bir şekilde inmek istiyorsanız bunları böyle kullanabilirsiniz. Şöyle sonucuna da geldiğinizde de buradan sonra size fenerin üzerine atıyor. Şöyle burada madenlerimiz var böyle arkadaşlar. Burada sa Allah. Burada saman, taş. <coughs> Burada demir, elmas. Burada da son olarak obsidian var. Sonra arkadaşlar hemen size tagları göstereyim. Şöyle manu A, A, D, D. Kendi ismi. Burada admin var. Asistan, kurucu, mimar, M V I P, M V I P artı oyuncu, rehber, V I P, V I P Plus ve YouTuber tagı var. Ben YouTuber hemen şöyle alayım. Evet arkadaşlar, yani bu şekildeydi. Spawnımız da böyle. Hile kullananları cezala hile kullananları da şöyle bir cezalandırmamız var. Bur burada böyle tam buranın en üstünde böyle bir duruyor. Hiçbir şekilde spam spam çekemiyor. Hiçbir şekilde oyundan çıksa da onun spam da burada oluyor. Yani böyle kalıyor yani. Tam fenerlerin üstünde. İnsanlar böyle gelişirken o burada onları izliyor. Hatta bazı kişiler burada gelip onları da onu da öldürebilirler. Ama eğer böyle çok büyük bir hile kullanıyorlarsa, mesela uç, uçma gibi hilelerde oraya koyarız. Ama içi, duvarların içinden geçme, insan, aimbot gibi hileler olursa direkt direkt banlıyoruz ve onun üzerinde hileler olursa da direkt I P ban yapıştırıyoruz. Tabii kendime şu an yapmayacağım. Daha arkadaşıma. Böyle arkadaşlar. Hepsini gösterdim. Doktor Strange şöyle gidiyor. Doktor Strange, Pikachu, Pizza, Redstone, Mario, Freddy, Batman, Kiraz ve Wither. Ve arkadaşlar buradan da kaçma gibi şeyiniz yok yani. Tavanda bariyer var.
Arkadaşlar bu sunucuya herkes bekliyorum. Tabi burada bu burada yani ar arkadaşımın kılıcı ve bariyer ben Mahir'i çok seviyorum gibi şeyler var. Bunları yere düşürürsem direkt sizden istiyorum. Eğer vermeyenleri de banlıyorum. Arkadaşlar videomuzu buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğenip like atmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.